Merhaba. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda yine Mahmut var. Bu sefer yeni bir konu Mehmet.
Ama arkadaşlar sadece Mehmet yanımızda değil, o uzakta.
Evet. yirmi kilometre.
Evet. Bu ikimizin kanalı, o yüzden hep beraberiz. Bazı videoda Çınar yalnız yapıyor.
Tam bir. Ee, Şeli mi aldın?
Evet.
Çünkü arkandaydım.
Gel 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 gel.
O kadar da noob olamazsın. Yine öldü.
Oğlum adam çok uzaktan vuruyor.
Aldım. <laughs>
Oğlum seninki kaç seviye?
Bilmiyorum. Altı seviyedir ya.
Altı mı? Benimki dört.
<laughs> Krazius daha ölmedi mi lan? Ali mi? Ha, yok Ali yok değil mi? Gel bakayım tırnak besleyin. Ay benim var ya benim kafama.
Evet.
Gel bakayım tırnak.
O yedi senden bir fazla.
Bak şimdi.
Aa,
Bak şimdi ne yapacağım.
dur göremiyorum.
Ulti bastı ama. Ulti bastı ya. Bu bir dakika. Allah. Ulti. Böyle yazalım. Tamam. Mahmut ultini kullanamazsın. Öyle anlaştık.
Neden?
Evet çünkü çok hasar yeriz, anladın mı?
Nedenmiş?
Kullanmak yok. Ben de kullanamam. Ma Mehmet de kullanamaz. Anladın mı?
Başkalarıyla savaşırsın o zaman kullanacağım onu.
Hayır. Kullanamazsın.
Başkalarıyla
Hayır. Ulti yok.
ölmemeliyim. Bir de canım dolmadı. Dolmadı, dolmadı.
Ben Mehmet'i öldürürüm.
Yeah!
Yanlışlıkla ulti kullandım lan.
Çınar senden bunu beklemezdim.
Hayır tamam pardon pardon yemin ederim pardon. El, alış el alışkanlığı ya. Pardon. Bilerek yapmadık tabii ki de oğlum.
Abi şey öldürmüşsünüz yaratığını.
<laughs>
Oğlum minicik canı kazandı.
Ya üf Allah Allah. Senden mi korkacağım? Korkacağım tabii ki de oğlum. Neden korkmayayım lan? Fantastiko. Hadi ikiniz birbirinizi dövün böyle öldürün ciğerini sökün.
Çınar sana doğru geliyor motor.
Gel bakayım. Ecelin olmaya. <laughs>
O, o ne işledi? Onu kullandım.
Küfür yazdık kesin. Eli pardon el alışkanlığı. El alışkanlığı.
Dur. Kullanırız.
Üstünde beni be, senin adın <laughs> yazıyor yalnız. Benimki fark etmez. Allah ne oluyor lan? Aa! Şu an çok sinirlendim. Bekle ben şeyde değilim. Tamam. Hazırım.
Bak ne yazdım bak.
Bakıyorum. Bekle ben de yazardım da şimdi. Ayıp. <laughs> Hadi hazır verin.
Yazdım. Ben de seçeceğim.
Beni çok güzel bir karakter aldım. Mahmut hazır ver.
Bakalım dur.
Bro hazır ver.
Özel gücümü seçeceğim.
Hazır.
Robot seçtim ha.
Ben de var ya hepinizi geçeceğim. Ha ha ha. Çok hileli bir karakter aldım.
Ne oldu?
Sen anlarsın. sekiz bit. Bir aynen öyle. <laughs>
Mehmet'i mi?
Ne oldu lan?
Dynamite bana geldi.
Hadi bay bay.
Tamam mı? Dynamite bana geldi. Bana vurdu. Tamam mı? Ben öldüm ama öl ben ona bir sürü şişe atarken öldüm. O şişeler de ona değdi, o da öldü. İkimiz öldük.
Ne kadar iyi oynadı lan. Mehmet beni öldürdü, sonra yeniden kalktım.
Hepimiz öldü. Hadi öldü.
Şöyle bir yedi olayım da.
Çınar çalılıklarda arkanda.
Oo, yeri gitti.
Arkanda çalılıklarda. Ben çalılıklarda seni görebiliyorum. Yanında çalılıklarda.
Ya Mahmut görüyorum, ben de kör değilim.
Hayır, çalılıklardayken görüyorum.
Ya gördüm.
Seni döverim. Seni döverim bak.
<laughs> Şu an çok eğlenceli bir karakter aldım. Hepinize kapak. <laughs> Ya.
Acaba bu ne?
Take ready. Oha internet.
Hadi. Ee, Mehmet geliyor. Mehmet geliyor.
Aa, dön ona, dön dön dön. Dön ona.
Neden?
Takım olursunuz. Sana saldırmaz. Merak etme.
Dönemiyorum, dönemiyorum. Dönmüyor. Bu oyundan attı kesin. Oyun dondu.
Ya Frank da çok şey gıcıkmış ha. Bir saattir seni öldürmek için bekliyorum, haydi. Öldün. Şu an öldü.
Oh, Klavye öldü.
Hadi bakayım seni bek. Sekiz yük yapamam.
Öldü.
Ölürsem de sıkıntı yok ki. Yeniden doğdum.
Oha! Nasıl?
Benim yıldız gücüm böyle. Özel gücüm böyle benim.
Bana onu çıkart. Bana onu çıkart.
<laughs> Mahmut Hasan ulti. <laughs> Ben hazırım. Hepinizin kafasının var ya. Neyse on iki dakika yapayım var.
Ne oldu?
Bilmiyorum.
Yok.
Bir dakika bekle. Ben birazcık bekleyin.
Arkadaşlar bu son tur.
Evet. Hadi hazır ver.
Sonra videoyu bitireceğiz. Ana kralcıyız. Lan Mehmet.
Hadi lan.
Ana açmıyor ya.
Hadi lan Trek.
Hadi. Heh.
Tamam.
Sonunda.
Hadi. Allah'ım. <laughs> Mahmut direkt öldü. Allah. Kral Zeus var bir tane.
Hadi öldü. Ee, Mehmet ölecek ha. Bu, bu ona dalıyor.
Hadi öl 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 öl.
Çok az canı var. Sen de mi öldün?
Yok ben ölmedim. Ben nasıl öleyim oğlum? Ölümsüz gibi bir şeyim Allah Allah. Mehmet öldü.
Hayır.
Göstersene bana yerini.
Ana bu iki salak bak. Gaza gitti.
Ulti atabilirsin, sıkıntı yok ha. Oha!
Oo, öldürdün. Bot iki gazların yanında.
Ama yine doğdum.
Öldü. Ama onun yanında. He seni gördüm. Bot yanında alıyor değil mi?
Evet bana da alıyor mal. Ben oraya gelirsem var ya. Ben oraya gelirsem var ya. Ben senin var ya.
Bir
Yapacağım can dolduralım Allah Allah. Tam bir gün Allah Allah. Keşke o gücümü. Keşke o gücümü kullanmasaydım ya. Evet. Son tur da bitti. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.